Belki katılan olur diye biraz bekliyorum ama beklemeden devam edeceğim biraz sonra arkadaşlar. Şuradan da canlı yayını kontrol edeceğim şimdi. Hoş geldiniz bu arada. Ben yan duruyormuşum, onu düzelteyim öncelikle. Çok özür dilerim. Heh. Şimdi oldu. Bu sefer tamamen mesajları da görebilmek için e, bilgisayarımı da açtım yanıma. Şimdi e, başlık olduğu üzere ben şunu sormak istiyorum Sayın Kılıçdaroğlu'na. Siz gerçekten e, Tayyip Erdoğan'ın memuru musunuz? Biliyorsunuz hani iki bin ondan beri Sayın Kılıçdaroğlu C H P'nin başında. E, Tayyip Erdoğan geldiğinden beri belirli karakterler hep e, partilerin başında ve gitmiyorlar. Bir düzen var. Bu düzen içerisinde maalesef olan bizlere, yani halka, vatandaşa oluyor. Şimdi bugün sizlerden, seyredenlerden bir şey yapmanızı rica edeceğim. Gidin dışarıda gördüğünüz on kişiye sorun. O soracağınız on kişiden de muhakkak yedisi sekizi C H P'ye oy verdim diyecek. Peki bunca oy varken ortalıkta C H P neden hala kazanamıyor? Arkada ne anlaşmalar yapılıyor? Tuncay Özkan neler yaratıyor bizlere? Ve Sayın Kılıçdaroğlu, siz Pişeker'le kavuk, Kavuklu gibi habire e, sarıklıyla Pişeker olaraktan neden e, Tayyip Erdoğan'la atışıyorsunuz da herhangi bir şey ortaya koyamıyorsunuz? Ve neden bizi üç seçimden beri, üç büyük seçimden beri işte Ekmelettin İhsanoğlu olayını yaşadık, e, mahvolduk. Hepimiz o, o zamanlar sokaklardaydık, C H P'ye destek verdik, oy verdik. Bir sürü insan arkasından büyük bir hayal kırıklığı yaşadık. Ne bileyim, e, bunun üstüne Sayın Muharrem İnce e, Cumhurbaşkanı adayı oldu. Meydanlar doldu, her yer inledi. Ondan sonra yine e, Sayın Özgür Özel ve Sayın Tunca, Tuncay Özkan çıktılar. Maalesef kaybettik dediler. E, bir anda, ama bunların hepsi yarım saat içinde oldu ve biz bu seçimlerde de aynı kurguyu gördük, yaşadık. Aynı şeyleri devamlı devamlı yaşıyoruz. Peki biz size neden güvenelim? Hani bugün sizin yerinizde e, o Cumhurbaşkanlığı e, pusulasına tuvalet ibriği de koyulsaydı o zaman tuvalet ibriğine gidip oy verecek vatandaşlar vardı. Ama size insanlar güveniyor. Siz her zaman her şekilde bu insanların güvenini suistimal ediyorsunuz. Sonra bilmiyorum korkunuzdan mı, e, aldığınız tehditlerden mi ne bir anda çekiliyorsunuz, yok oluyorsunuz. Tabii arkanızda olan e, bu C H P yönetimini ilhak etmiş olan bazı kişiler de var. Bunlar sayesinde de C H P'yi mahvettiniz, yok ettiniz. Hani C H P'nin önünde bir tıpaysanız, e, çok affedersiniz tabirimi mazur görün, ölünün götüne tıkılmış bir pamuk gibiyseniz, e çekilin arkadaş oradan yani. Sizin orada ne işiniz var o zaman? Ne işiniz var? Geldiniz yetmiş dört yaşına. E, bugün hem Alevi olarak hem bir Kürt vatandaşı olarak e, Türkiye'de gelebilecek çok çok güzel bir noktaya geldiniz. Ama hırslarınız bitmiyor. Hırslarınız tükenmiyor. Hani e, şey demiş, e, Roosevelt bir laf söylemiş, demiş ki politikada hiçbir şey kazayla olmaz. Bir şey olmuşsa öyle kurgulanmıştır. E biz bunun böyle kurgulandığını zaten biliyoruz. Hani bir gün önceden Süleyman Soylu çıkıyor, açıklama yapıyor, bütün sonuçları söylüyor, milletvekili sonuçlarını söylüyor. Ertesi gün bir bakıyoruz Y S K'da aynı sonuçlar var. Y S K'ya Cumhurbaşkanlığı başvuruları yapılıyor. Anayasanın yüz birinci maddesi çiğneniyor, gözünüzün önünde eziliyor ki e, bu konuda hiçbir şey yapmıyorsunuz. Gidip oraya itirazda bile bulunmuyorsunuz ve buna rağmen hala gidip C H P gibi bir partinin başında başkanlık yapıyorsunuz. Sayın Kılıçtaroğlu, artık sizden sıkıldık. Bu cumhuriyeti satmanızdan sıkıldık. Ha gidip yine insanlar size oy verecek ki vermeli. Çünkü Tayyip Erdoğan rejiminden kurtulmamız lazım. Aksi takdirde bizler tamamen e, mahvolmuş insanlar olacağız. Bakın Tayyip Erdoğan rejiminden beri, yirmi seneden beri birçok vatandaş, ortalama altı buçuk yedi milyon vatandaş Türkiye'yi terk etti. Geride bıraktıkları aileler var. Bizler de bunlardan biriyiz. Çünkü e, yaşam şeklimize müdahale edildi. Çünkü Türkiye'nin demografik yapısı da e, değiştirildi. Ama bunlar, bizler sadece bir değiliz. E, yüzlerce polis, e, şehit polisimiz var. Onların aileleri zarar gördü. Polisler üstlerine büyük baskılar olduğu için intihar etti. Yüzlerce e, kumpas davası e, mağduru var. Yüzlerce iş ölüm kazası mağduru var. E, ne bileyim binlerce deprem mağduru var. Tüm bunlar varken siz nasıl hali hazırda kazanamazsınız? Siz ne yaptınız da bu milleti sattınız? Bu milletin iradesini nasıl satabiliyorsunuz siz?
Siz kimsiniz? Siz gerçekten Tayyip Erdoğan'ın memuru musunuz? Ben gerçekten bunu öğrenmek istiyorum. Siz de o C H P'nin başına memur olarak mı atadı Tayyip Erdoğan? Çıkın bunları söyleyin arkadaş. Hani bu işi yapamıyorsanız neden oradasınız? Neden senelerden beri, iki bin ondan beri C H P koltuğunu siz işgal ediyorsunuz? Neden karşılıklı habire atışıp atışıp onu yapacağız, bunu yapacağız diyorsunuz da bir şey olmuyor? Yaptığınız hiçbir şey yok. Ortaya bir şey koyamıyorsunuz. Ama bu insanların da, bu ülkenin insanların da gerçekten güvenebileceği bir lidere ihtiyacı var. Artık bu Tayyip rejiminden, e, Tayyip teröründen, bunun getirdiği kötülüklerden kurtulmamız lazım. Yani Tuncay Özkan, Onursal Adıgüzel gibi insanlar bu seçimi nasıl manipüle ediyor? Neden bunlara izin veriyorsunuz? Onursal Adıgüzel'in e, aile geçmişini hiç araştırdınız mı oraya koyarken? Tuncay Özkan'ın neler yaptığını siz bilmiyor musunuz? Yoksa bütün bu olanlara rağmen, bütün bu ihaleler, bütün bu ıvır zıvırlara rağmen siz millete yalan mı söylüyorsunuz? Ben bunu çok merak ediyorum. Bizi boşu boşuna oyalıyor musunuz? Ben bunu çok merak ediyorum. Çok eminim ki tuvalet ibriği orada olsaydı, o seçim pusulasında olsaydı tuvalet ibriği de sizin kadar en azından oy alırdı. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Ondan bir fark yaratamıyorsanız siz niçin orada oturuyorsunuz? Neden bu halkın iradesini satıyorsunuz? Neden susuyorsunuz? Bugün yüzlerce ifşa yapıldı çeşitli insanlar tarafından. Bu ülkenin nasıl satıldığı, bu ülkenin geleceğinin nasıl yok edildiğine dair bir sürü ifşa yapıldı. Geldiğiniz yumuşak politikayla hiçbir şekilde o ifşaları ortaya koymadınız, o ifşaların peşinden gitmediniz. Daha da yüzlercesi olacaktı bu seçim sürecinde ama siz onlara değinmediğiniz için, hep yumuşak geçiş yaptığınız için, hep kaypak dönüş yaptığınız için maalesef onlar da olmadı. Yoksa A K P çoktan çözülmüştü. E yazık değil mi bu insanlara? Yazık değil mi bu millete? Yazık değil mi bu Türkiye Cumhuriyeti'ne? Sizin bu Türkiye Cumhuriyeti'ni böylesine satma hakkını siz nereden alıyorsunuz? Çok merak ediyorum. Sayın e, Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanlığı seçiminde on iki bin sandıkta yoktunuz. Bu sefer yirmi bin sandıkta yoksunuz. Ya bu devletten siz altı yüz doksan beş milyon lira ödenek alıyorsunuz. Parayla tutup adam götüremiyor musunuz? Buna da mı aklınız yetmiyor? Veya bu ülkenin yirmi bin sandığında duracak e, Cumhuriyet ve e, laiklik peşinde koşan insanları yok mu? Onları organize edemediniz mi? Bir buçuk seneden beri bunu yaptık, şunu yaptık, aman merak etmeyin, aman seçim güvenliğimiz tamam dediniz. Ortaya koyabildiğiniz hiçbir şey yok. Seçimler oldu, gördük. Cumhurbaşkanlığı pusulalarının iki bin üç yüz tanesinde şaibe var. Neden? Veya dört bin beş yüz tane milletvekili seçimindeki pusulalarda şaibe var. bir milyon sekiz yüz bin tane mükerrer oy var. Neden? Niçin kontrol edilmiyor? Amacınız ne? Niçin oradasınız? Neden o Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında duruyorsunuz siz ya? Ben bunu öğrenmek istiyorum ya. Ya kukla mısınız siz arkadaşım? Ben bunu öğrenmek istiyorum ya. Yazık değil mi bu vatana? Sata sata bitiremediniz. Sata sata bitiremediniz bu vatanı. Bu insanların gururuyla oynaya oynaya mahvettiniz. Bu insanların geleceğiyle oynadınız. Bugün A K P yönetiminden dolayı her ailenin içinde bir ateş yanıyor Türkiye'de. Çok nadirdir içinde ateş yanmayan, bir sevdiğini kaybetmeyen, bir sevdiğinden uzak yaşamayan, ne bileyim bir sevdiği cezaevinde olmayan. Yazık değil mi ya bu millete? Yazık değil mi bu vatana? Kimsin sen? Sen Tayyip Erdoğan'ın memuru musun? Çık bunu açıkla arkadaş ya. Bilelim ya. otuz sekiz tane milletvekili soktun C H P'den olmayan. Bu milletvekillerinin en azından yarıdan çoğu yarın ortalık biraz sakinleşti mi gidecek A K P'ye girecek. Salt çoğunluğu da elde edecekler ve bunu bile bile yaptın. Bunların hepsi kurguydu. Yok muydu beraber olacağın parti, koalisyon olacağın parti? Muharrem İnce'yi neden almadın o koalisyona? Ümit Özdağ neden almadın o koalisyona? Tipi neden almadın o koalisyona? Çok merak ediyorum ya. Neden gittin de sağcı partilerle kurdun o koalisyonu? Veya neden Muharrem İnce ve bundan önceki dönemlerde C H P'nin içindeki gerçek Atatürkçüleri birer birer yok ettin o C H P'nin içinden? Kimdi senin arkanda bu işleri yaptıran? Şimdi gidiyorsun açıklama yapıyorsun, arkana Atatürk resmini almış. Utanmıyor musun kendinden ya? Ben olsam utanırım, adamlığımdan utanırım. O koltuğu, o sandalyeyi bir dakika daha rezil etmem ya.
Ya insanlar yine ikinci turda da gelip sana oy verecekler ama onu da eline yüzüne gözüne bulaştıracağım büyük ihtimalle. altı yüz doksan beş milyon lira devlet ödeneğiyle o sandıkların başına adam bulamadın. O sandıkların başına geçen adamların çoğu da bugün bana bir WhatsApp mesajı geldi. İnsanlar sandık başında ne yapacağını bilemiyor, müşahitliği bilemiyor, ee, seçim belgesi nasıl doldurulur bilemiyor. Bir sürü yanlış yapılmış o belgelerde, evraklarda. Bunları doğru doldurmayı, hatta bunları hileli bir şekilde doğru doldurmayı A K P'liler biliyor da C H P'nin müşahitleri neden bilmiyor? Neden bunlara özen gösterilmiyor? Neden birçok seçimden beri bizi kandırıyorsunuz, bir tiyatro oynuyorsunuz? Hadi soruyorum, sen Tayyip Erdoğan'ın atadığı C H P'nin başındaki memur musun? Bunun bana cevabını verebilecek misin? Bunun halka cevabını verebilecek misin? Kimsin sen? Gerçek yüzünü göster artık bize bari. En azından ne olduğunu bilelim. Neyle savaş verdiğimizi bilelim. Bu cumhuriyeti, bu Türkiye'yi nasıl ayakta tutacağımızı bilelim. Bu nasıl bir ikiyüzlülük? Bu nasıl bir aymazlık? Bu nasıl bir gammazlık? Hani herkes size destek vermeye çalışıyor. Hiçbir zaman hiçbir yerde yoksunuz ya. İnsanlar arkanızda birikiyor. Herkes gidiyor miting alanlarını dolduruyor. Herkes gidiyor YouTube'da işte ne bileyim televizyonlarda şunu yapacağız, bunu yapacağızı seyrediyor. Yapma gününüz geldiğinde yoksunuz. İnsanları kandırıyorsunuz, uyutuyorsunuz. Resmen Tayyip Erdoğan'la kavuklu ve pişekar gibisiniz. Yazık değil mi bu ülkeye? Hiç utanmıyor musunuz? yetmiş dört yaşındasınız ya. Bu nasıl bir e, ihtirastır? Bu nasıl bir koltuk koruma güdüsüdür? Anlamıyorum ben ya. Sizden bu işi daha iyi yapabilecek insan mı yok orada? Neden vakti zamanında Muharrem İnce'ye izin vermediniz? Veya neden şu anda belediye başkanlarımıza izin vermediniz? Altındaki amacınız neydi onu çok merak ediyorum. Ve neden o koltuktasınız gerçekten çok merak ediyorum.
Bu sorulara da cevap istiyorum ya. Hani arkadaşlar bakın, birilerinin çıkıp konuşması lazım. Bakıyorum herkes konuşmuyor. Bakıyorum evet, ee, <coughs> çok affedersiniz. İnsanlar Türkiye'nin hali hazırda geleceği için Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun arkasında birleşmeye motive ediliyor. Ama bu kaçıncı seçim ya? Bu kaçıncı rezillik ya? Evet, başka bir tutunacak dalımız yok sizden başka şu anda. Maalesef ki yok. Ama rezil etmeyin bizi artık ya. Üzmeyin artık bu vatanı, bu vatandaşı. Ülke elden gitti ya. Politika bitti, adalet bitti, ne bileyim ekonomi bitti, eğitim bitti, insanların ahlakı bitti, her şey bitti. Ama bitmeyen sizlersiniz. Ya inanabiliyor musunuz M H P'nin yüzde on buçukluk oy aldığını? Başındaki lider konuşamıyor ya. Lay lay lom kafasına göre şarkı söylüyor ya. Bugün Tayyip Erdoğan doping haplarıyla, doping iğneleriyle ayakta duruyor. Yine o partinin başında tutulmaya çalışılıyor. Siz bunları o T B M M çatısı altında her şeyiyle biliyorsunuz. Çünkü A K P'lilerle oturup, M H P'lilerle oturup aynı masada yemek yiyorsunuz. Aynı koltuklarda yan yana oturuyorsunuz. Bizlerin gözünün olmadığı zam-, önünde olmadığı zamanlarda şakalaşıyorsunuz, dertleşiyorsunuz. Gidip beraber mangal piknik yapıyorsunuz. Bütün bunlar sizler tarafından bilinmiyor. on beş Temmuz yalanı sizler tarafından bilinmiyor. O gün o meclise bomba atıldı diyorsunuz. Bir uçaktan atılan bombanın ne kadar hasar yapabileceği hakkında hiç kimse çıkıp bir laf söylemiyor. O kadarcık hasarla kalmazdı. Tayyip Erdoğan'ın sarayında resim çıktı. Roket içeriden dışarıya atılmış. Bunu da, bu da örtüldü. E siz neyin muhalefetini yapıyorsunuz? on beş Temmuz'un uçuş, uçuş kayıtları yok ortalıkta. Askerinin elinde uçuş kayıtları olması lazım. Siz neyin muhalefetini yapıyorsunuz ya? Ülkenin satılmayan hiçbir şeyi kalmadı, susuyorsunuz. Onca ifşa var, susuyorsunuz. Bu konulara, hani can yakabilecek konulara hiç girmiyorsunuz. Peki biz kime güveneceğiz Sayın Kılıçdaroğlu? Yazık değil mi bu ülkeye? Umarım bu videoyu da bir şekilde size ulaştırırlar.
O, o partinin içinden Tuncay Özkan temizlenmeli. Tuncay Özkan'ın oraya getirdiği adamlar temizlenmeli. Hatta Özgür Özel de temizlenmeli. Ben onun da çok temiz olduğunu düşünmüyorum. Bu benim şahsi düşüncem. Çünkü her seçimde bir yerlerden çıkıyor. Evet, belki çok güzel konuşmalar yapıyor ama arkasında ne var? Milletvekili olarak çıkan adamlarınızın ben mal varlığını görmek istiyorum. Ama sadece üstlerindeki mal varlığı gibi değil. Eşinde, dostunda, karısında, çoluğunda, çocuğunda son on senede ne kadar para kazanılmış, mal varlıkları ne kadar artmış, ben bunları görmek istiyorum şahsen. Gerçekten oraya millete hizmet için mi gittiniz? Ben bunu bilmek istiyorum arkadaş. Hiçbiriniz orada milletvekili olarak bu millete hizmet için orada değilsiniz. Bunun da gayet iyi bilincindeyim. Çünkü bir milletvekili olmak için kaçar milyar lira vermeniz lazım. O verdiğiniz paraları ne şekilde geri alacaksınız? Hangi ihalelere bulaşacaksınız? Bu işler kolay değil, onları da biliyorum. Nasıl yaptınız bunu bilmiyorum ülkeme. Ve devamlı yapmaya devam ediyorsunuz ve devamlı insanlar maalesef size kanıp arkanızdan geliyor. Buna çok üzülüyorum. Çoluğunuzun, çocuğunuzun, ailenizin yüzüne nasıl bakacaksınız bunlardan sonra? Ve o koltukta nasıl oturacaksınız bunlardan sonra? İşte böyle arkadaşlar. Bunları söylemesem çatlardım. Ama birilerinin de çıkıp bunları söylemesi lazım. İyi ya da kötü. Bakıyorum her yerde kuzuların sessizliği. Birkaç tane konuşan insan var. Ama onlar da hep ya yumuşak geçiş yapıyor ya bir şey yapıyor. İnşallah Babala'ya da çıkarsınız. Babala'da da gençler yüzünüze vura vura bunları sorar size. O cesaretiniz varsa çıkacağınızı söylemişsiniz. Tabii umarım bu hafta çıkarsınız. O röportajı bu hafta yaparsınız. Seçimlerden sonra yapmazsınız. Zaten o zaman bir işe yaramıyor. Ya ülkenin içinde milyonlarca genç var, dışarıya kaçmaya çalışıyor. Her gün bana e, Instagram'dan, Facebook'tan vesaireden ulaşan bir sürü genç var. Yazık değil mi bu ülkenin gençleri? Eğitim alımı, alamayan bir sürü çocuğumuz var. Yazık değil mi? Yatağına aç giren bir sürü çocuğumuz var. Yazık değil mi? Bunlar hep sizin yüzünüzden oluyor Sayın Kılıçtaroğlu. Bu konularda hükümet ne kadar suçluysa siz yapamadıklarınızdan dolayı, vakti zamanında durduramadınız, durduramadıklarınızdan dolayı aynı derecede suçlusunuz aslında.
İşte biz maalesef vatandaş olarak sizin önünüze geçemedik. Sarı öküzü biz maalesef gezi olaylarında verdik size. Siz o zaman halkı sükunete davet ettiniz. İnsanlar da size güvendi ve evlerine çekildi. Ama biz o zaman kendi sarı öküzümüzü kaybettik. Ondan sonra da ülkemizi kaybettik sizin yüzünüzden Kılıçtaroğlu. Sevgili arkadaşlar, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım Kılıçtaroğlu gibi vakkadan da en kısa zamanda kurtuluruz. Gerekirse oraya dediğim gibi pusulaya tuvalet ibriği koyarız. Emin olun tuvalet ibriği de Kılıçtaroğlu kadar oy alır. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.